Ölüm tarihlerimiz doğduğumuzda belirli midir demiş izleyicimiz. Bu belli olan tarih değişir mi? Dualar ve benzeri faaliyetler bu tarihin değişmesinde bir etki eder mi? Oğlum yakın tarihte hastalandı, tedavi olurken vefat etti. Bu belli olan tarihte mi vefat etti yoksa hastalıktan dolayı mı diye merak ederler hocam.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Şimdi dünyaya gelen her insanın dünyadaki yaşama süresi bellidir. Allah izin vermeden kimse ölmez.
Hı hı.
Kitaben müeccela diyor Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de. Herkesin dünya hayatında kaç yıl, kaç gün, kaç saat, kaç saniye yaşayacağını Cenab-ı Hak takdir etmiştir. Bu ne ileri gider ne geri kalır. Estağfirullah ve len yuahhirallahu nefsen izâ câ eceluhâ. Bir insanın ölüm vakti geldi mi bu asla geri bırakılmaz diyor. Dolayısıyla biz insan olarak ne zaman öleceğimizi bilemeyiz.
Evet.
Biz insan olarak elimizden geleni yaparız. Hastalandığımız zaman tedavi oluruz. Ama ölüm vakti gelip çattığı zaman da bunun önüne geçmek, engel olmak mümkün değildir. Yani hastalıklar ölümün bir sebebidir veya kazalar ölümün bir sebebidir. Ama gerçek ölümün sonlanması Allah'ın takdiriyledir. Ezelde takdir etmiştir.
Hı hı.
Her insan için görevlendirilmiş bir ölüm meleği var. Azrail bunların başıdır. Kul yeteveffâküm melekül mevtillezî vükkile büküm. De ki ey peygamberim, sizin canlarınızı size görevlendirilmiş melekler alıyor. Ayet-i kerimesi bunu ifade ediyor. Dolayısıyla hiç hasta olmayan insanlar da ölüyor. Sapasağlam insan ölüyor. Yani kalp krizi geçiriyor veya başka bir sebeple ölüveriyor. Yani Allah'ın kitabına göre, Kur'an-ı Kerim'e göre <clears throat> bir insanın dünyada ne kadar yaşayacaksa bu takdir edilmiştir. Allah katında bellidir. Kişilerin alıp verdiği nefeslerin sayısı bellidir. Hiç kimse dünyada kendisi için takdir edilen rızkı, yiyeceğini, içeceğini, alıp vereceği nefesi tamamlamadan bu dünyadan ayrılmaz.
Sonuç değişmez ama sebepler değişebilir.
Değişmez. Yani sebepler de değişmez. Yani biz bilemeyiz.
Ha, yani orası öyle tabii.
Şimdi tabii yani ben şimdi nasıl öleceğimi biliyor muyum? Yani bir trafik kazasında mı öleceğim? Düşüp mü öleceğim? Efendim işte hastalanıp mı öleceğim? Kalp kriziyle mi öleceğim? Allah korusun işte boğulup mu öleceğim? Yangından mı öleceğim? Deprem olacak, göçük altında mı kalıp öleceğim? Bunların hiçbirisini insanın bilmesi mümkün değil. Biz geleceği bilemediğimiz için, hakkımızda olup biteni bilemediğimiz için biz insan olarak bize düşen görevi yaparız, tedbirlerimizi alırız. İşte başımıza kaza gelmesin, efendim hastalandıysak iyileşelim diye elimizden geleni yaparız ama neticeyi Allah'a havale ederiz.
Peki. Cenab-ı Hak son nefeste iman ile canımızı alsın inşallah.
Amin.